Burada hizmet
Arsuz İş Adamları Derneği Başkanı Avukat Nadir Urcun ve Yönetim Kurulu üyeleri Adnan Ağır, Ufuk Ekenel ve Emir Horuz, Arsuz'un ilk sağlık yatırımını yaparak gönülleri fetheden Medika Arsuz Tıp Merkezi ortakları Doktor Salih Yılmaz ve Recai Ekenel'i ziyaret ederek derneğin üyelik rozetini taktılar, yatırımlarından dolayı teşekkür ettiler.
İğnesi batmasın Sayın Başkanım.
Medika Arsuz Tıp Merkezi ortaklarından Doktor Salih Yılmaz'ın üyelik rozetini Ariyat Başkanı Avukat Nadir Urcun takarken, Recai Ekenel'in rozetini ise aynı zamanda akrabası olan Ariyat Yönetim Kurulu üyesi Ufuk Ekenel taktı.
Biz de bir hayırlı.
Evet. Siz de buyurun, tebrik edersiniz.
Arsuz halkının en önemli ihtiyacı olan sağlık yatırımıyla yaklaşık iki yıldır gündemde olan ve yine yaklaşık bir aydır hizmet veren Medika Arsuz Tıp Merkezi'nin huzur ve güven verdiğine dikkat çeken Arsuz İş Adamları Derneği Başkanı Avukat Nadir Urcun, bölgenin tüm ihtiyaçlarının karşılanması açısından tüm yatırımcı iş adamlarını desteklemeye devam edeceklerini söyledi.
De gururlandırmıştır. Arsuz'un ilçe olmasıyla beraber e, hali hazırda ne yazık ki halen sosyal yönden, ekonomik yönden veya kültürel yönden bazı eksikliklere e, hali hazırda bulunmaktadır. Bu eksikliklerin giderilmesi konusunda herkes el birliğiyle çalışmalara devam ediyor. Bu çalışmalar neticesinde e, Medika Arsuz Hastanesi kurulmuştur. Ben e, bu güzel yatırımla alakalı, bu hastaneyle alakalı e, başta Recai Ekenel, e, Salih Yılmaz ve yine diğer ortak Zeki Murt'u tebrik ediyorum. Arsuz'a böyle bir projeyle e, hayat vereceklerine, hizmet vereceklerine inanıyorum. Hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum.
Arsuz İş Adamları Derneği'nin de önemli bir misyonu yerine getirmek gayretine dikkat çekerek üye olmaktan, Arsuz'un gelişmesine ve büyümesine katkı vermekten mutluluk duyacaklarını belirten Medika Arsuz Tıp Merkezi ortağı Doktor Salih Yılmaz, yatırımcılar olarak halkın beklenti ve ihtiyaçlarını gözeterek Medika Arsuz Tıp Merkezi'ni kurduklarına dikkat çekerek yarınların daha güzel olduğu bir Arsuz için her türlü katkıyı vermeye devam edeceklerini söyledi.
Üyelerimiz, yönetim kurulumuz bizi bugün ziyarete geldiler. Ee, ilçemizde yapmış olduğumuz işle ilgili bize takdirlerini bildirdiler. Bizimle e, yakından ilgilendiklerini, faaliyetlerimizi takip ettiklerini ve bilgi sahibi olduklarını öğrenince biz de çok e, memnun olduk tabii. Bu ziyaretlerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Bundan sonra e, nasıl ki belediyemizle ve e, sosyal örgütlerle beraber çalışıyorsak Ariyat'la da omuz omuza e, korele olarak çalışacağız.
Hiç aklında yokken Doktor Salih Yılmaz'ın fikriyle sağlık yatırımına yüreğini koyan Medika Arsuz Tıp Merkezi ortağı Recai Ekenel'de yaptığı konuşmada Arsuz'un sorunlarının bir açıdan ele alınarak çözüme kavuşturulması gerektiğini belirterek Ariyad'ın bu konuda önemli çalışmalara imza atacağına olan inancını ifade etti.
Ve bölgemizdeki mevcut olan e, sıkıntıları, sosyal, kültürel e, Turizm de açısından da eksik olan e, yatırımları da görerek, tespit ederek eğer e, bunları da e, işlerseniz ayrıca de ben sevineceğim.
Arsuz'da ilk sağlık yatırımını yapan e, yatırımcılardan biri olarak neler hissediyorsunuz? O günden bugüne neler değişti hayatınızda? Bugün iş dünyası ve e, dernekler, sivil toplum kurumlar sizi e, takip ediyorlar, yakından izliyorlar.
Evet.
E, halk ne diyor sizin için? Neler yap, yap yani büyük işler başardığınıza inandınız mı?
Şimdi biz başta bu yola e, çıktığımızda başta e, Doktor Salih Yılmaz'la e, ve değerli ortağımız Zeki Mort, bizden ayrılan e, başka bir ortağımız daha vardı. Malik Bey de vardı. E, biz bu yola çıktığımızda hakikaten e, hayal gibi görünüyordu. Ama e, hayalin ötesinde olan bir şeyi de gerçekleştirdik. Azimle, çalışmakla, inançla, birbirimize bağlanarak, kilitlenerek, birbirimizi kucaklayarak, bunun üstesinden geleceğimizi, her zorluğu aşacağımızı ve bölgemizin ciddi anlamda bir kanayan yarasıdır. Bunu muhakkak olmazsa olmazlardan. Hani gövdemizi siper ettik dersek yalan olmaz. Maddi manevi e, yani şey de gözetmedik. Saat gözetmedik, efendime söyleyeyim gecesi, gündüzü, o su busu gözetmedik. Ta ki biz finale gelene kadar. Ve finale geldikten sonra tabii ki e, açılışımız oldu. Açılış olduktan sonra da hasta almaya başladık. Hastalarımızın temennileri bizi mutlu etti. En azından koymuş olduğumuz, yatırım yapmış olduğumuz e, ekonomik olan e, parasal yönünü biz almış olduğumuz e, hayır dualarıyla birlikte beraber biz hakikaten o hazı aldığımızda farklı bir sevinç ve içimizde farklı bir şey oldu. Yani çok şükür dedik. Hani bölgemize böyle hakikaten eksiği olan o sağlık açığını kapattıysak bir nebze de olsa, şu an için bir nebze de olsa hakikaten biz çok sevindik.
Bu arada hastane yatırımı da yakında herhalde. Onun da temeli atılacak.
Kısmet olursa, kısmet olursa
Onun müjdesini de şimdi sizlerin aracılığıyla verelim mi?
e, olur, niye olmasın? Biz e, Salih Hocam'la şimdi şöyle, biz en azından halkımızın eksik gördüğü veya halkımıza e, bizim yetebileceğimiz sayıdaki olan sağlık açığını kapattığımız tarihten sonraki ikinci etabımız zaten hastane.
Ne zaman temel atılır, ne zaman faaliyete girer?
Biz onu bitirdikten sonra kısmet olursa Salih Hocam'la biz bunu sürekli kendi e, içimizde yapmış olduğumuz istişare topların, toplantılarında bunu dile getirdik.
Yolumuz uzun.
Yolumuz uzun. Sloganımız bu. Yani tabii sloganımız bu. Yolumuz uzun. Yani bizim şu anki ve sonraki hedeflerimizin e, şeyi yani dört dörtlük Arsuz ilçemize hizmet edecek bir hastaneye kavuşturmak istiyoruz.
Peki Arsuz'un ilk sağlık yatırımı tamamlandı.
Hı hı.
İkinci aşamasında temeli atıldı aslında.
Tamam.
Peki Arsuz'un diğer en önemli ihtiyacı size göre nedir? Bu yatırımdan sonra başka ne yapılmalıdır? Arsuz'un en önemli açığı, en büyük sıkıntısı nedir size göre?
Ve Arsuz ilçesinin çok şeye ihtiyacı var. Arsuz ilçesinin, Arsuz ilçesi halkının e, birçok şeye de e, hak ettiğinin kanın, e, hak ettiğinin kanısındayım açıkçası. Yani e, sağlıkla beraber aslında e, eğitim, eğitimin yanında da e, turizm ve bu turizmin alternatif turizm olarak dört mevsime yayılması. Buradaki esnaf arkadaşlarımızın e, sadece bir üç ay dönemi içerisinde kepenklerini açıp geri kalan işte dokuz ayını kapatarak e, geçmemesidir. Yani bunlarla ilgili ve en önemlisi de şu. Yani Arsuz ilçemizin en büyük şu an tabii biz e, mevcut olan belediye başkanımız da sağ olsun bu konuda hakikaten ciddi anlamda çalışmalar yapıyor. Bölgemizin en büyük sıkıntısı da altyapısı ve ulaşım şu an. Altyapıyla beraber ulaşımı da hakikaten ciddi bir sıkıntı.
Şimdi
Ama başkanımız da bununla ilgili ciddi anlamda gayretler gösteriyor ve bildiğim kadarıyla yanılmıyorsam bir iki yıl sonra bunun tamamıyla ortadan kalkacağını kendisi zaten bir birkaç açıklamasında da şey yapmıştı. İnşallah Arsuz hak ettiği yere gelir. Ve gelmesi için de bütün bizler sivil toplum kuruluşları olsun, yöneticilerimiz olsun, kurumlar olsun, hepimizin tek yolu, tek hedefi, tek başarısı çalışıp Arsuz'umuzu iyi yerlere getirmek.
Arsuz İş Adamları Derneği Başkan Yardımcısı Adnan Ağar da yaptığı konuşmada çok ciddi ve cesaret isteyen Arsuz'un ilk sağlık yatırımını yaptıkları için Medika Arsuz Tıp Merkezi ortaklarına teşekkür etti.
İçin hakikaten sizi yürekten kutluyorum. Çok ciddi ve e, cesaret gerektiren bir adım. E, hakikaten biraz önce arz ettiğiniz gibi Sayın Recai Ekenel, hayal gibi geliyordu dediniz. Siz o hayale eriştiniz, o hayali hayata geçirdiniz. Bu adımla beraber inşallah daha güzel bir hastanenin temelini de ön adım olarak atmış olacaksınız. Özellikle Doktor Salih Yılmaz, Sayın Baştabibimiz, onun da deneyimleri bütün bu bölgeye ışık tutacaktır diye inanıyorum. Şu an e, burada yer almayan Sayın Zeki Murt, müteşebbis kardeşimiz, iş adamı kardeşimiz, onların onun da katkılarından dolayı tebrik ediyor. Ciddi bir eksikliği gidermiş oldunuz. Sizi gerçekten bu konuda tebrik ediyorum. Yürekten kutluyorum. Çünkü küçücük bir baş ağrısında hemen ambulans çağrılır. Ta İskenderun otuz beş kilometre yol tepiliyordu. Şu an bunun önüne geçtiniz. Yani ciddi bir hizmet veriyorsunuz. Sizi tebrik ediyorum.
Arsuz İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu üyesi İş Adamı Ufuk Ekenel'de yaptığı konuşmada, insan odaklı ve markalaşmış bir Arsuz için verilen mücadelenin en önemli adımlarından birisi olan sağlık yatırımının manevi boyutuyla ele alındığında tarifi mümkün olmayan bir haz ve mutluluk olduğuna dikkat çekerek yatırımcılara teşekkür etti.
Yani önce Recai Bey'i, Recai Bey'i, köylüm Zeki Murt Bey'i, doktorum Salih Bey'i önce ben yürekten kutluyorum.
Yakınınız öncelikle ayrı bir gurur duyuyorsunuz siz.
Aynı zamanda da gururlanıyorum. Çünkü bizim dernek olarak asıl hedefimiz önce insan odaklı markalaşmış Arsuz. Yani Arsuz'un en büyük açığını yani şimdilik tamamen kapattılar. Hani ileriki projede yani hiç kesinlikle
Temel atıldı zaten onun.
ikinci bir projeye de gerek kalmayacak gibi düşünüyorum. En büyük gurur kaynağımız da hani maddiden çok manevi hazda olmaları. Bu bizim bizim için çok önemli. Kendilerinin de aramızda olması bizim için büyük gurur. Tekrar tüm yönetim adına, hatta tüm dernek üyeleri adına ben tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Arsuz İş Adamları Derneği üyesi Emir Horuz da aynı şekilde yatırımcılar Doktor Salih Yılmaz ve Recai Ekenel'i tebrik ederek bölgenin yetiştirdiği iş adamlarının yatırımlarını Arsuz'a yapmalarının ayrı bir önem taşıdığını belirterek Arsuz'un markalaşması adına atılan tüm adımların önemli olduğuna vurgu yaptı.
Ben de yatırımlarından dolayı öncelikle Recai Bey'e, Zeki Bey'e ve hocamız Salih Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sevinmesi gereken asıl kişiler bence kendilerinden ziyade bölge halkıdır. Bölge halkının çok büyük bir eksiği giderilmiştir. E, değinmek istediğim en önemli konulardan bir tanesi de bölgemizin yetiştirdiği iş adamlarının yatırımlarını Arsuz'a yapması hem Arsuz markası adına değer kazandırmakta ve e, sıralamada bizi üst yerlere çıkarmaktadır. Ben e, bu arkadaşlarımızın yaptığı yatırımlar gibi diğer yatırımcılarımızın da yatırımlarını Arsuz'a yapması kanaatindeyim. E, el ele vererek hep birlikte daha güzel yerlere gelecektir Arsuz. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Medika Arsuz Hastanesi'nin e, Arsuz İş Adamları Derneği'ne üyeliklerinin de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum hepimize. Buna istinaden ben rozetimi e, Sayın Başhekimime takmak istiyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Aramıza hoş geldiniz.
Biz de bir hayırlı Teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Evet.